Çok güzel görüntüler.
Öyle.
Öyle. Nasıl buldun Hanife görüntüleri?
Çok güzel ama yüzüm şey çıkmış ya. Çirkin çıkmışım. Makyajsız halim güzel değil galiba.
Bilmem, Bayhan'a soralım. Nasıl makyaj hali?
Bence biz zaten şekillerde değiliz ki, görüntülerde, dış görünüşte. Biz manadayız, kalpteyiz.
Şu an ölebilirim.
Ya bence öyle şeylere takılmayalım.
Ben hayatımda duyduğum en güzel lafları duyuyorum.
Ya ben
Öyle mi?
rica ederim canım. Hani gerçekler bunlar.
Geçen gün de şey demişti ya.
Mana ve şekiller nereye kadar?
Değil
Da aynen
Bir
mi?
öyle. Bravo.
ömrü beraber yürüttüğünde şekiller bozulur, şemalar bozulur.
Zuhal.
Ama sohbet varsa, güzel ve sıcak sohbet varsa, insanlar konuşabiliyorlarsa, her gün konuşacak yeni şeyleri varsa işte güzellik olur.
Bravo. Aynen öyle. Efendim İrfan.
Ee, şimdi ben e, Bayhan Baba'dan bir şarkı s- isteyeceğim tabii ki söylerse.
Efendim?
Bu bir şarkı isteyeceğim senden.
Buyur.
Söylersen. Bu Ançik Melo mu?
<laughs>
Şey var ya, bir tane İngilizce bir şarkı var.
Unchained Melody, evet.
Ha, Ançik Melo öyle bir şey şarkı işte.
<laughs>
Onu söyler misin?
Söyle.
Söyleme ona. Ona söyleme şarkı falan.
Niye söylemesin bana Hanife?
Söyleme. Sen de şarkının adını bile bilmiyorsun. Bana söylesin tabii ki de.
İyi tamam, sana söylesin.
Ançik Melo.
<laughs>
Bu da yeni.
Ya Zuhal abla dilimle <laughs> ya biliyorum da şarkı sürekli takip ettiğim biri kendisi zaten de hani
Olsa gerek.
<laughs>
<laughs> adını
Ançik, Ançik Melo çok tutunca bir de Ponçik Melo çıktı üzerine.
Çok teşekkür ederim. <laughs>
Ançik Ponçik. Allah seni. Dur da söyler.
Yok, ben tabii ki söylerim. Unchained Melody şarkının adı. Hani Türk, Türkçe'de hani Ghost diye bir film vardı, oradan bilirler. Tabii ki söylerim, seve seve.
Çok teşekkür ederim.
Aa.
Çok sağ ol.
Yani <clears throat> demin seni izledim, sen biraz aslında aşıksın. Ondan dolayı mı istedin bu şarkıyı?
Aa. Al sana.
Yani, yani aşk bazen insanları agresifleştirir ama tabii ki her zaman e, öyle bir şey ki insanı dengesiz eder, kuma çevirir, neye uğradığını şaşırır.
Al sana.
Denizde bir damla olursun, kaybolur gidersin, aman.
Sende ne oluyor?
Yani aslında işte yaşanmış tabii bazı şeyler var insanın kalbinde. Bu yavaş yavaş dışarıya çıkar. Öyle hadi deyince olacak şeyler
He.
Aslında Zuhal abla, ben bu locaya bir isim takmak istiyorum.
değil.
Evet, neymiş?
Aşıklar Locası.
<laughs> E bir zahmet. <laughs> Bu da laf oldu. <laughs>
Yani bence Zuhal abla, bence biz dışarıdan talip almayalım.
Bir dakika.
<laughs> Biz locada yaşayalım.
Bana da öyle geliyor. Ben de size Hababam sınıfı demeyi düşünüyordum tam da.
Tamam.
Peki söyleyecek misin Bayhan şimdi?
Ee, ne zaman isterseniz söylerim, seve seve.
Vallahi eğer istersen, senin için de uygunsa Ançik Melo'yu dinleyelim.
<laughs>
Hadi bakalım.
Hanife bir yudum su ver.
Orkestra zaten. Bir yudum suyu ver.
Teşekkür ediyorum, sağ ol Hanife.
Aa, aa.
Senin elinden bir yudum su, sonra şarkıya geç.
Tamam, iç o zaman. Ay, önce suyunu iç, ben sonra otururum.
Buyurun. Peki. Çok teşekkür ediyorum.
Oo.
Rica ederim. Alayım mı suyu?
Peki dans edecek misin?
Ederler.
Oh, my love, my darling, I hungered for your touch all long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? Need your love. I, I need your love. Godspeed your love to me. Lonely rivers flow to the sea, to the sea, to the open arms of the sea. Yeah. Lonely riverside, wait for me, wait for me. I'll Coming home, wait for me. Oh, my love, my darling, I hunger for your touch. Ooh, all along, lonely time. Time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine?
Ezgi, Umut bir gelin buraya bakayım. Bu ne bu? Şarkı bitti. Bunlar hala.
Şey,
Çok güzel oldu.
ee,
Ne oluyor?
Dans etmek istedi.
Efendim?
Ee, dans
Şarkının etkisinde, ambiyanstan mı Ezgi?
Yani ambiyanstan bir de beni dansa kaldırdı. Ben de kalktım.
Sonra?
Sonra dans ettik.
Evet.
O kadar.
O kadar. Hiç. Bunu yarın konuşacağız. Bunun hesabını yarın soracağım. Rapor istiyorum. Oturabilirsiniz. Ee, Bayhan Allah'tan şarkıyı söyledin. Herkes...
Evet, herkes nasiplendi. Ben de izledim herkesi. Ne kadar güzel oldu.
Efendim?
Çok güzel oldu.
Ha, biri daha varmış dans etmek isteyen. Hevesi kursağında kalmış.
Çok da şey...
Bayhan.
<clears throat> Çok da şey değil.
Efendim? Efendim? Sen, he.
Çok güzel oldu. Görsel şölen.
Güzel oldu. Birkan Lurita ile dans etti.
Değil mi?
Gülşen abla Hasan abiyle.
Bence herkes çok...
Naci Bey zaten günün yıldızıydı bugün. Yarın Gökhan Müjdat Hanım'laydı. O kibarlık etti. Ee, yarın tek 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 o çiftlerle konuşacağım. Hepiniz bana rapor vereceksiniz. Bak kaçış yok, size söylüyorum.
Bu şarkıyı bekliyorlarmış meğersem.
Ya herkes bekliyormuş işte.
Bayhan bir şey mi ima etmeye çalışıyor?
Yani bence herkes çok güzel dans etti.
Gerçekten çok güzel dans ettiler.
Herkes çok içtendi.
Evet.
Evet. Sen de çok güzel söyledin.
Bu arada pastayı yiyemedik. Hanife Hanım pasta nereye gitti? O meyveli pastalar.
Pasta Ercan Bey götürdü.
Peki pastalar, şarkılar çok güzeldi. Ağzına sağlık, çok güzel söyledin yine. Çok içten gerçekten de çok güçlü bir sesin var.
Eyvallah.
Ee, güzel zaman geçirmişsiniz.
Teşekkür ederim.
Güzel gidiyor gördüğüm kadarıyla, değil mi?
Ağır ağır çok iyi ilerliyor bence.
Hı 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 hı.
Yani beni beni iyi düşünüyor, çok düşünüyor. Adım atarken benim yerime de düşünüyor. Güzel.
Güzel.
Yani böyle herkes için de mutfağa giresim gelmiyor.
Evet.
Ne yaparsan yap, aşk ile yap demişler. Herkes ne güzel aşka geldi. Ne güzel herkes dans etti. Çok güzel oldu. Değil mi?
Hanife'nin gözlerinin içi gülüyor, mutlu fakat bir şey var demek ki dans etmek istiyor kızımız. Ben öyle algıladım, bilmiyorum. Özendi zar. Herkes dans edince çeker.
Can bu işte, çekiyor. Biz de onların dans görmek istiyoruz.
Hayatta var olan, evet biraz da efendim?
Peki.
Kız baskı yapmayı iyice sonra yapacağı varsa da yapmıyor. <laughs> Baskı yapmayın. <laughs>
Dur bakayım, bayağı bir şey söylüyor. Heh.
Ha, hanımefendi siz bir şey söylüyordunuz.
Biz sizin dans görmek istiyoruz.
Dans görmek istiyor sizin.
Güzel düşünüyorsunuz.
Evet.
Ama
Evet, e, konuşma fırsatı verilirse tabii ki konuşacağım. Hanife nasılsın bu arada?
iyiyim. Tamam ben sustum artık, hiç konuşmayacağım.
Şöyle mesela biz Hanife ile biraz dün uzun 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 sohbet ettik.
Güzel.
Birbirimizi çok daha iyi tanıma fırsatımız oldu. Tabii ki düzeyli tanışma safhası çok güzel gidiyor.
Güzeyle. <clears throat>
Ee, Hanife güzel bir insan. Güzel bir insan. Yani onda beni çeken bir şeyler var.
Oo.
Bir şeyler var tabii, yok değil. Belki de o biraz böyle nasıl desem ee, olgun bir yüreği var, düşüncesi var.
Yaşından daha olgundur, evet.
Biraz da biraz da e, belki de biraz anaç gördüm kendisini. Sıcaklık. Görmüş olduğumuz, hayatta görmüş olduğumuz her şeyde tabii ki herkesin bir hakkı var. Göz hakkı diye bir şey var. İster dans, ister sevgi, ister aşk. Ama bunların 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 her şeyin bir zamanı var.
Dans mı edeceğim ben de? <laughs> Tabii.
Yeri var, içtenliği var, samimiyeti var. Tabii ki ben de yaşamak isterim. Çünkü ben de çok eksik kaldım.
Yapmak istediğimiz her şey aslında eksik, eksiklerdir. Yani bunu görmek istiyorum, bunu yapmak istiyorum, bunu hissetmek istiyorum dediğimiz her şey aslında zaten yaşamak isteyip de yaşamadığımız şeyler. Ben de aynen senin gibi isterim bazı şeyleri yaşamayı, hissetmeyi.
Ee, herhalde geçmişinde senin de içinde kendin ifade ettin zaten. Eksik kalan, yarım kalan, tamamlanamamış hikayelerin var mutlaka.
Tabii kesinlikle <clears throat> eksik kalmış yönlerimiz var. Ee, sende de eksik kalan yönlerin olduğunu düşünüyorum.
Yani.
Belki de beni sana çeken o içindeki, kalbindeki eksikler olabilir.